Biraz sonra yine oradan bağlanacağız. Ama şimdi bir görüntülü soru alalım hocam.
Hocam selamünaleyküm. Bir sorum olacaktı size. Ben kaçarak evlendim. Ailemin rızası olmamıştı. Ben de onları dinlemedim ve kaçarak evlendim. Ee, ancak şu anda bu durumdan da çok pişmanım. Ee, barışmak istiyorum tekrardan ailemle. Ancak beni asla kabul etmiyorlar. Kaç bayram yanlarına gittim, kapılarını çaldım, açmıyorlar, ilgilenmiyorlar, istemiyorlar beni. Eşimi beni hep bir rencide ediyorlar. Ben de bu durumdan artık çok sıkıldım ve e, ben de rest çekiyorum yani hocam. Bir daha bu bayramda da gitmeyi düşünmüyorum. Barışmıyorlarsa ben de onlarla barışmıyorum. Ama böyle olunca da yani acaba çok günaha giriyor muyum diye de korkuyorum. E, sizden bunun bir e, cevabını bekliyorum. Ne yapmam gerekiyor hocam? Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
Şimdi hocam bir video sorusu daha alalım. Reklama gireceğiz.
Hocam ben daha ucuz olduğu için yabancı ülkelere kurban bağışında bulunuyorum. Ancak ucuz olsun diye bu niyetli yapmış olmam kurban sevabımı etkiler mi hocam? Malum durumlar kötü. Teşekkür ediyorum. Hayırlı yayınlar.
Evet hocam hepsinin cevabını verecek. Aynı zamanda reklamlardan sonra Safa ve Merve'ye bağlanacağız. Şimdi küçük bir ara.
Hocam selamünaleyküm. Bir sorum olacaktı size. Ben kaçarak evlendim. Ailemin rızası olmamıştı. Ben de onları dinlemedim ve kaçarak evlendim. Ee, ancak şu anda bu durumdan da çok pişmanım. Ee, barışmak istiyorum tekrardan ailemle. Ancak beni asla kabul etmiyorlar. Kaç bayram yanlarına gittim, kapılarını çaldım, açmıyorlar, ilgilenmiyorlar, istemiyorlar beni. Eşimi beni hep bir rencide ediyorlar. Ben de bu durumdan artık çok sıkıldım ve e, ben de rest çekiyorum yani hocam. Bir daha bu bayramda da gitmeyi düşünmüyorum. Barışmıyorlarsa ben de onlarla barışmıyorum. Ama böyle olunca da yani acaba çok günaha giriyor muyum diye de korkuyorum. E, sizden bunun bir e, cevabını bekliyorum. Ne yapmam gerekiyor hocam? Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
Ya kaçmasaydın da Allah'ın emriyle gitseydin.
Bir soru daha var hocam. Onu da hatırlayalım.
Yabancı ülkelere kurban bağışında bulunuyorum. Ancak ucuz olsun diye bu niyetli yapmış olmam kurban sevabımı etkiler mi hocam? Malum durumlar kötü. Teşekkür ediyorum. Hayırlı yayınlar.
<laughs> Şimdi ikincisinden başlayayım.
Evet hocam.
Benim aklıma e, benim kestiğim akika kurbanları geldi.
Evet.
Ben burada tabii kesemedim. Çocuklar peş peşe doğdular.
Evet.
Üç tanesi birer buçuk yaşla işte Müşteba, sonra Büşra, sonra Müberra. E şimdi üç tane akika kurbanı nasıl keseceğim? Kırım'a gitmiştim. Kırım'da koyun buradakinin beşte biri. Çok ucuz. <laughs> Hepsini orada kestim. <laughs> Şimdi ne yapayım? Burada kesecek halim yok.
Tabii.
Hepsini orada kestim. Fakire fukaraya dağıtmış olduk. Sonuçta fakir fukara yedi. Aslında akikayı biz de yiyebilirdik.
Hocam şeyle insanlarda şu endişe var. Ucuz kesince acaba sevabı da az mı oluyor diye endişe ediyor insanlar.
Yok. Kurban aslında e, salim olacak, kurbana layık olacak şekilde topal olmayacak, kör olmayacak, boynuzu kulağı kesik olmayacak. E zaten sen güzelini seçiyorsun.
Burada piyasa pahalı, orada ucuz. Sonuçta kestiği yine hayvan, dağıttığı yine et. Sevabı aynı olur. Ee, ucuz diye dışarıya gönderdiği kurbandan da sevabı e, fark etmez. Ama burada ihtiyacı çok olana dağıtan insan daha fazla sevap alır. İhtiyacı olana yetiştirirse.
Evet.
Belki oradakinin ihtiyacı çok daha fazla. Belki sevabı daha da fazla olacak.
Belki de evet hocam.
Ya bu açıdan üzülmesin. Şimdi aileye e, rest çekmek, yok saymak, kaçarak evlenmek mutluluğunu atmaktır. Yani ben mutluluk istemiyorum demektir. Kaçarak evlenenlerin yüzde seksen, yüzde doksanı, hani ben dert dinliyorum ya böyle insanların vesaire barıştırmak için falan.
Evet hocam.
Hep onu görüyorum. Kaçarak evlenmiş ama çoğunlukla ayrılmış. Kaçarak evlenmiş, çoğunlukla mutsuz olmuş, pişman olmuş. Keşke ana babamı dinleseydim diyenlerin oranı çok fazla. O yüzden kaçmayın, Allah'ın emriyle gidin, peygamberin kavliyle evlenin ve aileye de rest çekmeyin. Ailesiz yaşanmaz. Dünyada insan tek başına. Beri ilk çocuklara birey, birey, birey öğrettik. Boşanma çoğaldı, ahlaksızlık çoğaldı ve akrabalık azaldı. Toplumda huzursuzluk, anarşi çoğaldı. Neden? Biz birey değiliz. Israrla söylüyorum. Ben bir eğitimciyim. elli senemi okumakla geçiriyorum. Size sürekli sen bir bireysin diyen aslında sana kötülük yapıyor. Biz bu dünyada toplumun bir parçasıyız. Günahkarıyla, sevabıyla, hacısıyla, hocasıyla, sarhoşuyla, ayyaşıyla, katiliyle, mazlumuyla, masumuyla, çocuğuyla, yaşlısıyla biz bir bütünüz. Aynı gemideyiz. Biz birey değiliz. Ne demek birey ya? Birey diyerek sana şunu söylüyor. Senden başka kimseyi takma. Sen bir bireysin.
Onlar da öyle yapıyorlar hocam zaten. Yeni nesil öyle yapıyor.
Kendine iyi bak. Öyle oldu. Ama biz bir parçayız. Ben annemin bir parçasıyım. Babam benim bir parçam. Çocuğum benim bir parçam. Ben komşularımın bir parçasıyım. Toplumun bir parçasıyım. Ben bu devletin bir parçasıyım. Ben bu milletin bir parçasıyım. Böyle görürsem sorumluluklarımı, vazifelerimi hatırlıyorum. Ama diğeri, şu anda insanlar puta tapmıyor. Doğru. Bir putun heykelin karşısına geçip secde etmiyoruz. Ama şu anda yüzde seksen insanlar kendine, nefsine tapıyor.
Kendimizi put haline getirmişiz. Menfaatimizi put haline getirmişiz. Allah'tan çok kendimizi düşünüyoruz. Başkasından çok kendimizi düşünüyoruz. Babamızdan, anamızdan, dedemizden, torunumuzdan, eşimizden çok kendi menfaatimizi düşünüyoruz. Çünkü ben putuna tapıyoruz. Ben putuna, ben putu, ben. Ben, ben, ben. Ene, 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 ego, ego, ego. Ne derseniz deyin. Bu put nasıl yetiştirildi, büyütüldü? Sen bireysin, sen bireysin, sen bireysin. Annen karışamaz, baban karışamaz, amcan karışamaz, benim çocuğuma karışamazsın. Böyle başladı. Halbuki komşuluk vardı, toplum vardı, değil mi? Akrabalık vardı. Ne güzel değerlerimiz vardı. Hepsini unutturdular bize. Nefsine tapan, şehvetine tapan, zevkine tapan, hazcı bir nesil meydana getirdiler. Allah sonumuzu hayır eylesin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.